Hepinize tekrardan selam, ben Skoncu. Bugün arkadaşlar promo kodla gelen yeni bir kodu göstereceğim size. Evet, ben hemen promo koda giriyorum. Bir dakika, ben videoyu durduruyorum. Arkadaşlar promo kodumuzu hemen yazıyorum. S M S M Y T H arkadaşlar S H E S, ay pardon, S H E Hit Points, şöyle Hit Points 2020 2020 tahmin etmek diyorsunuz. Geçersiz reklam kodu. Bir dakika, yanlış mı yaptım? Arkadaşlar pardon. Hot Points 2020. Bakın, tahmin etmek diyorum. Geçersiz reklam yani şeyi. Neden? Çünkü bu bende var. Göstereyim hemen size. Nerede Roblox? Arkadaşlar şöyle bir size şöyle bir kulaklık veriyor. Ben de bunu hemen bir karakter yaptım. Özel bir karakter yaptım. Şöyle bir kulaklık veriyor yani. Mavi. Ona özel ben de bir karakter yaptım. Arkadaşlar bu videodan da bu kadardı. Hatta size bir oyundaki halini göstereyim. Hemen bir oyuna gireyim. Hemen şöyle rastgele bir oyuna girdim. Zaten arkadaşlar K'den çıktım yani. K'nin ne demek olduğunu da zaten beni izleyen bazı kişiler şey yapar, bilir. Böyle nefes alıp veriyorum zaten gördüğünüz gibi. Şöyle bir kulaklık veriyor. Bu kadar. Yani karakteriniz güzel oluyor açıkçası. Ben de ona özel bir karakter yaptım. Şöyle bir aşağı düşelim. Çok güzel düştük. Bir ayağa kalkabilir miyiz? Evet arkadaşlar videonun sonu. Eğer daha fazla böyle promo kod videolarının gelmesi istiyorsanız like atmayı unutmayın. Görüşürüz.